İnsan, nur-u iman ile a'lâ-yı illiyyîne çıkar, cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfür ile esfel-i safiliğine düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. İnsan, nur-u iman ile a'lâ-yı illiyyîne çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfür ile esfel-i safiliğine düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman, insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. Çünkü iman, insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. İman bir intisaptır.
Askerin intisabı nasıl belli olur? Kıyafetinden. Kıyafetini, o kıyafeti girene, bu askere gitmiş. Vatandaş öyle intisap falan anlamaz. Bu asker, askere gitmiş. Onun ilim lisanında şeyi intisap etmiş. Askerliğe intisap etmiş. Nesinden, kıyafetinden, hareketlerinden, tıraşından, her şeyinden, potininden, yazın sıcağında, Ağustos ayında potin giydirirler falan mesela gibi vaziyetlerden askere intisap etmiş olduğu anlaşılır. İnsan da iman bir intisaptır. Kime intisaptır? Allah'a bir intisaptır. Tarafgirliğini gösteriyor, karargahını gösteriyor, kışlasını gösteriyor, yerini gösteriyor. Onun bütün hareketlerinde Allah'a mensup olduğu görülür. Nasıl ki askerin hareketlerinde asker olduğu belli oluyor. İntisap etmiş askerliğe. Müminin de Allah'a intisap edenin de hareketlerinde Allah'a mensup olduğu belli olur. Bu Niyetle mi olacak? Allah'ım ben sana mensubum. Asker de öyle demiyor ki. Asker değilse ki ben askerim. Ama sivil elbise var üzerinde. Hareketleri sere serpe bilmem ne. Ona askersin demezler. O halde intisap eden Resulullah'a benzeyecek. Ölçü bu. Allah'ın sevdiği kula benzeyecek. Allah'ın sevdiği insana benzeyecek. Çünkü Allah'ı sevmenin ölçüsü Allah Resulü'nü sevmektir. Başka bir ölçü yok İslam'da. Eğer Allah'ı seviyorsanız onun sevdiği gibi yapacaksınız. Onun sevdiği ise peygamberinde tamamen tezahür etmiştir. Onun sünnet-i seniyesine ittiba edeceksiniz. Evet. İntisap çok mühimdir. Daha evvel de bunun üzerinde durduk. Yerini, tarafını tayin etmek çok ehemmiyetlidir. Yani insan şimdi mesela asker işte askerlik kaidesine uymaz, 3 gün çadır hapsi, filancayı dövdü, 5 gün çadır hapsi, firar etti, bir haftasını yaktılar bilmem ne. Harlan hurran gider gelir aşağı yukarı, bu askerliği bitirir yani, çaresi yok. Belki bir sene geri atar, bir şey olur ama bitirir yani. Askerliği bitirir. Yeter ki kışlasından ayrılmasın veya askerlik mensubiyetini bırakmasın. Ceza alır, bilmem ne der, onunla geçer, bitirir yani o işi. Aynen onun gibi insan Allah'ın hizbinde, Allah'ın kışlasında bulunursa, intisabını ona yaparsa, Allah'ın mensubiyetinin şuurunda, fikrinde olursa, o kışlada iyi kötü bir iki tokat dayak da yese, en sonunda bir cenneti bulur yani. En sonunda cenneti bulur. Yeter ki intisabını unutmasın, intisabını bilsin. İman bir intisaptır. Kime mensup olduğunu, nasıl mensup olduğunu bilsin. Bunun şuurunda olsun. Bu çok mühimdir. Bu çok mühimdir. Zaten tek cümle iman bir intisaptır nokta. O kadar. Nokta koymuş yani. Arkasına daha ilave yok. İman bir intisaptır. Cümle bu kadar.
Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. İman bir intisaptır. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-u esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş-u esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder. O kat'dan sanat-ı Rabbaniye gizlenir, kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsil ile beyan edeceğiz. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymeti ile sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymettar, bazen oluyor ki 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat 1 milyon kıymeti aldığı halde maddesi 5 kuruşa da değmiyor. İşte öyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse, harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse 5 kuruşluk bir demir pahasına alınabilir.
Şimdi bu Picasso'nun tabloları var. Picasso'nun tabloları. Diğer adamların tablolarında bir şey anlaşılıyor. Yani mesela birisi bir resim çizmiş, güzel bir adam, tosbağaları terbiye ediyor.
Köstebekleri terbiye ediyor. Çok büyük bir paraya satıldı o. Antika bir resimmiş. Hı? Biliyorsun değil mi?
Çok pahalı efendim.
Hı?
Çok pahalı.
Çok pahalı satıldı. Ama Picasso'nun resmine bakıyorum, bakıyorum. Yandan bakıyorum, <laughs> yandan bakıyorum. Renkler birbirine karıştırmış. Yani kırmızı, yeşil, mavi bilmem ne şeylerini, şişelerini boşaltmış üzerine. Ne hareketi ne kaldıysa. Bakıyorum, bakıyorum bir şey anlamıyorum. Var onda bir şey. Adamın bir çizgisi, bir tablosu bilmem milyar para ediyor. Demek bir şey var. Ama bana sorsan <laughs> hiçbir şey yok. Ne bir manzara, ne bir inek, ne bir öküz, ne bir tavşan, ne bilmem ne, ne dağ, ne nehir. Picasso. Renk. Demek bir şey var ki millet alıyor yani. Kaba demirciler çarşısı benim şimdi. <laughs> 5 kuruş etmez nazarında. Ama onu hakiki anlayan adama götürdün mü adam milyar veriyor ona. Adam ona milyar veriyor. Evet.
İşte öyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse, harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek, o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse 5 kuruşluk bir demir pahasına alınabilir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misali musaggar suretinde yaratmıştır. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misali musaggar suretinde yaratmıştır. Eğer nur-u iman içine girse, üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur.
Eğer nur-u iman içine girse, üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. O mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani Sani Zülcelal'in masnu'uyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder. Demek saniine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı izhar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve ayine-i samedaniye itibarıyledir. Demek saniine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı izhar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve o ayine-i samedaniye itibarıyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan, şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatab-ı ilahi ve cennete layık bir misafir-i Rabbani olur. Eğer katı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse, eğer katı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse, o vakit bütün o manidar nukuşu esma-i ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira sani unutulsa, sani'a müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. Zira sani unutulsa, saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O manidar âli sanatların ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Baki kalan ve göz ile görülen bir kısmı ise süfli esbaba ve tabiata ve tesadüfe verilip nihayet sukut eder.
Efendim yukarıda dedi ki o intisab ile okur.
Ve okutturur.
Yani efendim şimdi Hazreti Üstad da 4. şuada diyor ya bana tam tevafuk etmek isteyen tam hissetmeli. Şimdi bu tam okuması Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kıyafeti haliyle tam bir yaşamak mı oluyor? Nasıl oluyor efendim?
Maddi ve manevi.
Maddi ve manevi veraset, varislik durumunu hem izhar etmek hem anlamak. Yani Allah Resulü'nün manevi durumunu da muhafaza etmek üzerinde. Onun ayat-ı ilahiyeyi tefekkürde yürürken ne hissediyordu? Otururken ne hissediyordu? Tavrı neydi? Harfi harfine mesela büyükler Gavs-ı Geylani sadece bir sünneti yapamadım diyor. Hazreti Bediüzzaman iki sünnetini işleyemedim diyor. Değil mi? Biri sakal, biri evlenmek. Yani o kadar ittiba ediyor ki sadece iki sünnetini yapamamış. O da hılkı bir şey, evlenmemiş ve sakal bırakmamış. Hazreti Gavs'ın da kızı olmadığı için öğlen uykusunu kızının evinde uyuyamamış. Sadece bunlar. İşte bu o üzerindeki bütün esma-i ilahiyeyi Allah'ın bildirmek istediği şekli tamamen izhar ediyor. Onun üzerinde okunuyor. Kemalat okunuyor. Fazilet okunuyor. Hal okunuyor. Yani biz çok fazla hal ehli görmediğimiz için bu işlerde tabii acemiyiz. Zamanımızda bir kesat var yani. Ama hakikaten hal ehli büyük insanlar bir heybet, bir üns, bir heybet hissedersin yani. Yani onu gördüğün zaman heybete kapılırsın, heybete girersin.
Efendim,
Sultan Hazretlerinin istisnasız herkes kim olursa olsun girdiği zaman mübarek simasına bakamıyordu. Bakamıyorlardı. Öyle bir tecellinin içerisinde. Müttefakun aleyh yani kim olursa olsun onun yanına giren bunu söylüyordu. Yüzüne bakamıyoruz diyorlardı. Evet.
Efendim, şimdi son zamanlarda dışarıdaki insanların Aczmendi'yi anlayamadığını bu intisap meselesini den anlayabiliyoruz. Çünkü o hale girmediği için anlamasında sıkıntı var. Fakat ehli tarikin anlayamamasındaki bir hikmet var mı efendim? Yani aynı kıyafeti yaşıyor.
Yaşıyor zannediyorsun. Zahiren yaşıyor zannediyorsun. Demek yaşamıyor ki bilemiyor. Yani dışı süslemekle bir şey elde edilmiyor. Onu demek istiyorum. İç, dış beraber olacak. Dışı süslemekle bir şey olmuyor. Evet.